Haklısın kız anasısın tabii.
Sağ ol. Hadi artık. Senin dükkanda yapacak bir sürü işin vardır.
Doğru. Hay Allah.
Dur! Emine.
Buyur.
Az önce konuştuklarımız aramızda kalacak. Benim asla gözlerim dolmadı. Ve ben hiç iç çekmedim. Anladın mı? Anladım. Bak. Eğer bunları sağda solda anlatacak olursan ve konuşacak olursan, şu anda elini tutan bu zarif kuğunun nasıl...
Bir kaplana dönüşüp benim parçalayacağının çok iyi idrakindeyim. İsmet Hanım.
Sağ ol anlayışın için. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Abi. Hoş geldin abi. Nasılsın abi? İyi misin abi? İyi gördüm seni abi. Otursana abi. Ayakta kaldım.
Oturdum Fahri.
E abi, ne var ne yok?
Evimde kızımın kocası olacak o serseri var. Karşı dairede sarı kızın ebeveynleri var. Üst katta yedi kocalı Hürmüz var ve bende zerre kadar huzur yok. Anladın mı ne var ne yok?
Anladım abi.
Senin amcan benim babam Cumhur Altın'ın bize emanet ettiği altın apartmanı elden gidiyor Fahri. Neden biliyor musun?
Neden?
Cumhur Altın'ın özbeöz yeğeninin para hırsı yüzünden.
Abi bu daireler 8 aydır sen kiracı beğenmiyorsun diye kiraya verilmiyor. Bu dükkanı çekip çevirmek lazım. Elimden başka bir şey gelmez abi. Bu badem ezmesi çakıl taşından yapılmıyor abi. Bademi var, şekeri var, ezmesi var. Bir ton para. İşler eskisi gibi değil Reşat abi.
Olmaz tabii. Canım İstanbul'a özgü bu ezmeler ve şekerlemelerin tadını anlayacak İstanbullu mu kaldı? Sağdan geldiler pizzayla burgerle, soldan geldiler lahmacunla dürümle. Kuşattılar İstanbul'u.
Evet.
Ama biz teslim olmayacağız. Kanımızın ve paramızın son damlasına kadar savaşacağız. İstanbul'u onlara teslim etmeyeceğiz. Hatta inadına şu yandaki dükkanı eski Osmanlı yemekleri yapan bir lokanta yapacağız.
İstanbul'un tüm lezzetleri. Görür gibiyim. Altın lokantası. İstanbul'un yok olmaya yüz tutmuş tüm lezzetleri.
Ha, güzel olacak. Ha, iyi iyi. Şunu da bir astık mıydı? Şurada, şu daha iyi. Halis mulis öz hakiki Kayseri mantısı burada.
Kız Emine.
Buyur. Ay.
Aha sana masa getirdim. Kız ne güzel yapmışsın pırıl pırıl.
Geldi.
Yerlere bak. Bal dök yala.
Halime halanın sihirli beziyle oldu. Oğlak derisiyle.
Sil kız sil. İstanbul'un sosyetik ağaları temizlik görsün. <laughs> Fahrettin! Ne ettin?
Adım Fahri abi.
Ben ne diyorum sana ya?
Tamam abi, önemli değil.
Allah senden razı olsun Fahri kardeşim. Yahu senin sayende. Önce bize evini açtın. Arkadan da şu dükkanı verdin. Kaç aylık depozitoydu? 2 aylık değil mi? Al sana 2 aylık depozito. Allah senden razı olsun. Verin bakayım. Allah hepimize uğurlu kademli etsin.
Sağ ol.
Emine!
Buyur.
Getir şu halamın bereketli örtüsünü ilk masamızın üzerine serelim.
Sevmem mi hiç? Haydi bakalım. Bismillah.
Bismillah. Haydi.
Kardeşim, yani şu acımasız şehirde bir dükkan, bir ev sahibi olduysak senin sayende ya birader.
Estağfurullah, katkım olduysa ne mutlu.
Bir şu elini. Ne demek, ne demek? Hiç merak etme. Gözümüz gibi bakacağız. Sarı kızımızın üzerine titrediğimiz gibi titreyeceğiz. Bak ben seni davet ettim değil mi yarın akşam?
Evet.
Geleceğim, şeref konuğumuzsun. Yarından sonra açılış yapıyor.
Tabii.
Ben bu pasajda herkesi davet ettim değil mi? Hiç davet etmediğim kimse kalmadı. Oo, evet. Tamam, kimse yok. Hadi hoşça kal. Yarından sonra görüşüyor. Ne?
Nereye?
Ben gidip sandalyeleri alıp geliyorum.
Tamam.
Haydi.
Oldu haydi.